Merhaba. Pratik konuşma kalıpları serisinde günlük hayatta sıklıkla karşımıza çıkan Arapça ifadelere yer vereceğiz. Hazırsan başlayalım. İlk ifademiz uridul iştirake fi kalıbı. Bu kalıpta ilk önce fiille başlıyoruz. Uridu ben istiyorum demek. Geniş zamanda ve şimdiki zamanı ifade eden muzari fiil çekiminde bir fiil var karşımızda. Uridu ben istiyorum. El iştirak kelimesi ise Türkçeden de sana tanıdık gelecek bir kelime. İştirak etmek yani katılmak demek. İşterake fiilinin mastarını kullanıyoruz burada. Uridul iştirak, katılmak istiyorum, katılmayı istiyorum. Ve işterake fiilinin ayrılmaz bir parçası olan fi harfi cerini de getirmeyi unutmuyoruz. Uridul iştirake fi dedikten sonra devamında ister kurs, ister ders, ister kulüp, her neye katılmak istiyorsak buraya ekleyebiliriz. Kısaca kalıbımızın anlamı ben bir şeye katılmak istiyorum. Buradaki uridu fiilini farklı çekimlerle kullanabilirsin. Örneğin nuridu dersek biz istiyoruz olur. Yuridu dersek o istiyor olur. Bununla ilgili olarak muzari fiil çekimlerini gözden geçirebilirsin. İlk örneğimize bakalım. Uridul iştirake fil musabaka. Uridul iştirak fil musabaka. Kalıbımız nereye kadardı? Evet, uridul iştirake fi. Buradan sonra istediğimiz kelimeyi getirebiliyorduk. El musabaka kelimesi yarışma demek. O halde kalıbımızın çevirisi nasıl olmalı? Evet. Ben yarışmaya katılmak istiyorum. Uridul iştirake fil musabaka. İkinci örneğimize bakalım. Uridul iştirake fi devreti fenni tezhib. Uridul iştirak fi devreti fenni tezhib. Kalıbımız fi kısmına kadardı. Yani ben katılmak istiyorum dedikten sonra kısmımız isteğe göre değişiyordu. Devra kelimesi kurs anlamına geliyor. Devra kurs. Fenni tezhib ise Türkçeden yine tanıdık gelecek bir ifade. Tezhip sanatı anlamına geliyor. O halde cümleyi toparlayalım. Ben katılmayı istiyorum.
Tezhip sanatı kursuna. Ben tezhip sanatı kursuna katılmak istiyorum. Kalıptan sonra istediğim ifadeyi getirebilirim. Önemli olan kısım uridu el iştirak fi kısmını hatırlayabilmek. Diğer örneğimize bakalım. Uridul iştirake fi kanatiki alel YouTube. Uridul iştirake fi kanatiki alel YouTube. Burada ise iştirak fiilinin sosyal medyada, özellikle de YouTube'da sıklıkla kullanılan bir anlamına değinmek istiyorum. Burada abone olmak anlamında da kullanılabiliyor. Yani kanalına katılmak istiyorum, kanalına abone olmak istiyorum diyebiliriz. İştirak fi kanat, kanat, kanal anlamında YouTube kanalına katılmak istiyorum, yani abone olmak istiyorum şeklinde de çeviri yapabiliriz. Peki bu ifadeyi nasıl olumsuz gerçekleştireceğiz? Başına yalnızca bir olumsuzluk edatı ekliyoruz. Kalıbımız aynı. La edatını, olumsuzluk edatını getirdik. La uridul iştirake fi dedikten sonra yine kalan kısmı arzumuza, isteğimize göre doldurabiliriz. Bununla alakalı bir örneğe bakalım. La uridul iştirake fil ictima'. La uridul iştirake fil ictima'. İctima' kelimesi toplantı anlamında. O halde ne demeliyiz? Ben toplantıya katılmak istemiyorum. La uridu istemiyorum. Dediğim gibi burada ben çekimini yaptık. Ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde farklı şekillerde fiili değiştirerek cümleyi istediğin gibi kurabilirsin. Uridul iştirak fi kalıbımız bu kadardı. Dinlediğin için teşekkürler. Diğer kalıplarda görüşmek üzere. İlel lika, ma'as selame.